Bugün yine güzel bir ürün deneyimiyle karşınızdayız. Yanımda Kadir abim var. Ee, harika bir ürün deneyim var. Bunu sizlere aktar, aktaracak. Ben hemen sözü kendisine bırakayım.
Merhabalar, ben Kadir Pınar, Kütahyalıyım. Ancak iş nedeniyle Bozüyük'te ikamet ediyorum. İşim ağır olduğu için e, dört yıldır bel fıtığından dolayı ağrılarım meydana gelmişti. Ve son bir senedir ağrılarım çok aşırı artmaya başladı. Ama e, uykulardan uyandırıyordu, yürüyemiyordum. Yeri geliyor tam çalışırken çalışma esnasında kilitlenip kalıyordum. Bunun için sebepsiz yere alınıyormuş gibi görünüyordu iş yerinde. Sanki mazeret yapıyormuşum gibi ama ağrılarını uykularımdan uyandıracak kadar ağrısı vardı. Bunun için Cemal arkadaşımı zaten tanıyordum. Daha öncesinden de tanıyordum. İnternet üzerinden takip ediyordum. Bu bantlarla alakalı acaba diye kafamda bir soru işareti vardı. Denemek istedim. En sonunda Cemal arkadaşım geldim. Bantlardan istedim ve kullandım. Bir aydır kullanıyorum. Şu an gayet çok rahatım. Gece çok rahat uyuyorum. Ağrılarımdan kurtuldum. Ama şöyle bir şey var. Bu kadar güzel bir ürün varken bundan önce niye daha önce kullanmadım? Bunun heyecanını arkadaşlarıma tavsiye ederim ve benim gibi durumda olanlar hemen kullanmasını öneririm.